Başkent Ticaret Liderleri Futbol Turnuvası'nda çeyrek final maçları başladı. İkinci maç oynanıyor. Bilkent Üniversitesi'nin iki bir üstünlüğüyle ikinci yarı devam ediyor. Maçla ilgili neler düşünüyorsunuz? beş Mayıs'ta da Iğdır'a gidildi. Iğdır Tuzluca'daki okul ziyaret edildi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, sizlerin de gördüğü gibi gerçekten çeyrek final eleme maçları çok çetin maçların sahne oluyoruz. Şu anda BİLKENT Üniversitesi gerçekten biraz daha e, diğer takıma göre önde oynuyor. E, ben başından beri şunu söylüyorum. Hani bizim futbol turnuvamızda futbol bahane, biz sosyal sorumluluk projeleri üretip hayata geçiriyoruz. Aslında Başkent Ticaretleri Futbol Turnuvası'na katılan yirmi takımımız da bu turnuvanın Iğdır'daki çocuklara yardım ederek zaten şampiyonluğu unvanını kazandılar. Bizler firmalarımızın temsilcileriyle beraber hafta içerisinde Iğdır'a gittik. Iğdır'da başta Iğdır Valimize, Vali Muavinimize, İl Milli Eğitim Müdürü, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, özellikle İlçe Milli Eğitim Müdürü Latif Oğur Bey'e gerçekten orada bize gösterdiği misafirperverlik için her saniye, her dakika yanımızda o bütün projenin başından sonuna kadar bizimle olduğu için kendisine misafirperverliği için gönül dolusu teşekkür ediyorum. Yine diyorum, futbol bahane, sosyal sorumluluk projeleri şahane. Çok teşekkür ederim.